Mega mağaza sayfası sayesinde sizler de hizmetlerinizi satın alabiliyorsunuz. Instagram, TikTok, Twitter, X, Facebook, YouTube dilediğinize bakabilirsiniz. YouTube'a bakacak olursak hizmetler bölümüne tıklıyoruz ve açılan bu kısımda Google reklamlar, Google reklam izlenmesi, Türk reklam izlenmesi, on beş dakika canlı yayın izlenme, otuz dakika canlı yayın, altmış dakika canlı yayın, global gerçek izlenme, abone, beğeni, shorts izlenme. Mesela short izlenmeye tıklıyorum. Ardından iki yüz elli short izlenme artı yirmi beş short izlenme hediye, global hesaplar, karışık kullanıcılar, şifre gerektirmeden yedi yirmi dört destekle yüz yetmiş T L'ye satın alabiliyoruz. Sipariş vermeden önce mutlaka okuyunuz kısmına tıklıyorum. Başlama süresi yirmi dört kırk sekiz saat, yansıma sıfır on iki saat. Link YouTube Shorts video linki olacak. Kalite global izlenme, lokasyonda global. Sipariş bitmeden aynı linki ikinci siparişi girmeyiniz. Video otuz saniyeden uzun olmalıdır. Bu kısımdan satın al diyorum. Ardından Shorts videomun linkini yapıştırıyorum. Linkimi yapıştırdım ve sipariş öncesi bilgilendirme metnini okudum diyorum ve siparişi oluşturuyorum. Siparişim başarıyla oluşturuldu. Sipariş takibi sayfasındaki mega mağaza bölümünden siparişlerinizi görüntüleyebilirsiniz.